<clears throat> Of. Allah ne güzel sabah oluyor yavaştan. Şimdi uyansam iyi olur. Okula geç kalacağım çünkü benim hazırlamam lazım. Şöyle gideyim de bir elimi yüzümü yıkayayım ya. Banyo alt kattaydım. Tamam. Elimi yüzümü yıkayayım da kendime geleyim. Evet. Şöyle diş fırçam neredeydi benim ya? Diğer banyoda mı kaldı? Ya. Banyo derken üst katta mı kaldı ya? Üst kata mı çıkacağım ben şimdi? En üst katta ta delireceğim. Annem babam işe gitmişti gene ya. Evet, burada diş fırçam. Kim koymuş buraya ki ben düşmedim. Neyse şurada dişimi de fırçalayayım. Zzzz. Hepü. Tamamdır. <clears throat> Son havalarda hasta oldum ya galiba. <clears throat> Evet. Saçımı da taradım. Şöyle bırakayım. Tamamdır. Ne oluyor, dışarıdan sesler geliyor. Dur, en son yemek hazırlamışım. Gidip odamda üzerimi değiştirmem lazım. Işıklar ne oldu ya? Elektrik kesildi. Alt katın ışığı yazıyor, yanıyor. Neyse şöyle sigortalara bakayım da şurada alt kattan. Alt katınki yanıyor ya. Üst katın sigortasından mı? Bakayım bir şurada sigortalar vardı. Evet, bakayım bakayım bakayım. Tam sigortaları yaptım. Hemen gidip üzerimi değiştirmem lazım. Evet. <clears throat> İşte kitabımı da aldım. Hazırım, arkadaşım da kapıyı çaldı, geliyorum. Ya arkadaşım da okula gitmiyormuş. Bugün izinliymiş. Bana ondan vermek için gelmiş ya. Üf. Neyse metroya bineyim de gideyim. Metro şuradaydı. Üf. Umarım geç kalmamışımdır. Zaten kahvaltı edecek vaktim olmadı. Okulda edeceğim. Nereye gidecektik ya bugün, unuttum. Geldim. Evet. Evet, et yemeye gideyim de oradan bir kahvaltı edeyim. Evet. O pankek var, çok güzel. Parasını yedikten sonra veriyoruz.
Tamamdır. İşim bitti. Gideyim. Ay, parasını ben unuttum. Taş yapmışım. Şöyle parasını şuraya bıraktım. Evet. Şuradan şöyle dolabımı da açayım. Evet. Tamamdır. Şöyle kapatayım. Ders başlayacak ya. Gideyim bari derse.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar, o zaman bu videoya 18 like gelirse, ay, 18 like gelirse part 2 çekeceğim. Bay bay.